Elazığ'da iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılına yeni bir soluk getirmesi hedefiyle kurulan Öğretmen Akademileri ilk etkinlikle çalışmalarına başladı. İlk dersin konusu iyi insan yetiştirme oldu.
Elazığ'da iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılına yeni bir soluk getirmesi hedefiyle kurulan Öğretmen Akademileri açılış programı ile başladı. Açılış programı yoğun bir katılımla gerçekleşti. Geçtiğimiz yıl Milli Eğitim Bakanlığı tarafından başlatılıp yirmi dört pilot ilde uygulanan ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim yılı boyunca Elazığ'da da devam edecek olan Öğretmen Akademileri, müzik, edebiyat ve şehir kültür olmak üzere üç başlık altında faaliyet gösterecek.
Bin yıllık mazisiyle bir medeniyet coğrafyası, bir sevda, bir bereket, bir kültürdür Elazığ.
Fırat Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'ndeki ilk programın açılış konuşmasını yapan İl Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin, Öğretmen Akademileri programının önemine dikkat çekerek öğretmen bir şehrin dokunuşuna hayat veren ruhtur dedi.
Bakanlığımız vizyoner liderliğinde Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde öğretmenlerimizin sadece sınıflarda ve okullarda yol gösterici olmadığını, öğretmenlerimizin sosyal alanda, kültürel alanda, edebi alanda, bütün alanlarda yetişmiş bir kitle olduğunu ve bu kitlenin öğrencilere ve topluma yön vereceğini göstermek için ve bu alanda öğretmenlerimizin gelişmesi ve geliştirmesi için öğretmen akademilerimizi uygulamaya koymuştur. Öğretmen bir şehrin dokunuşuna hayat veren ruhtur. O şehrin her köşesinde bir hikayesi, bir fısıltısı ve bir anısı vardır. Ve öğretmenimiz o şehrin her kapısının eşiğinden geçen bir fikirdir.
Vali Yardımcısı Armağan Yazıcı programın geleceğimizi inşa eden öğretmenlere değer katmayı amaçladığını söyledi.
Milli Eğitim Bakanlığımızın öncülüğünde ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli yaklaşımlarından esinlenilerek planlanan bu akademiler, geleceğimizi inşa eden öğretmenlerimize değer katmayı amaçlamaktadır. Gelecek nesilleri yetiştiren siz değerli öğretmenlerimiz artık sadece bir dersin değil, bir medeniyetin taşıyıcısı, bir kültürün temsilcisi, bir fikrin öncüsü konumundasınız. İşte bu akademiler de sizlerin bu yönünüzü güçlendirmek, sizleri edebiyat, müzik, biyografi, şehir, kültür ve felsefe gibi alanlarda zengin argümanlarla donatmak için planlanmıştır.
İlk dersin konusu iyi insan yetiştirme oldu. Programa konuşmacı olarak katılan Cumhurbaşkanlığı Eğitim Öğretim Politikaları Kurulu üyesi ve Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Taşel, bireyleri toplumda önemli ve iyi bir insan yapan öğretmenlerimizdir diyerek hayatından kesitler anlattı.
Gerek toplumun içerisinde, gerek aile hayatı içerisinde, gerekse ülkesi içerisinde Önemli bir insan yapan öğretmenlerimizdir. Ve öğretmenlik mesleği benim bugün yeniden dünyaya gelsem yapacağım meslektir. Ben öğretmen değilim biliyorsunuz. Ben bu üniversiteden mezunum. Bu üniversitenin makine mühendisliği bölümünden mezunum. Ama mezun olduğum yıl öğretmenlik sertifikası alarak matematik dersleriyle başladık bu işe. Ve daha sonra da böyle devam etti gitti. Mühendisliği hiç yapmadım. Çünkü o günlerde tercih yaparken böyle bir şeyimiz yoktu. Bilgilendirme ya da işte senin yeteneklerine ne uyar diye bir şey yoktu. Biz de Elazığ'da en yüksek puanlı öğrenci alan okul hangisiyse onu ilk tercihimize yazdık. Ve dolayısıyla hasbelkader makine mühendisi olduk. Mevcut bir milyon iki yüz bin öğretmenimiz var bizim Türkiye'de. bir milyon iki yüz bin öğretmen eğer gerçekten iyi yetişmişse bu ülkeyi değiştirmenin en önemli dinamiğidir. bir milyon iki yüz bin arkadaşlar. Bu az değil yani. Herkes on kişiyi değiştirse bir anda on iki milyon kişi değişmiş olur. Bundan daha büyük bir güç yok. Öğretmenden daha büyük bir güç yok Türkiye'de.
Program müzik dinletisinin ardından hediye takdimiyle son buldu.
Kara kaş boyanır mı? Kara kaş.